Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Video Tarifleri bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde ağa çorbasının yapımını öğreneceğiz. Ama önce malzemelere bir göz atalım. 3 adet orta boy patates, 1 su bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, 2 çorba kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tuz ve 5 su bardağı tavuk suyu. Üzeri için 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 kahve fincanı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 6-7 dal maydanoz. Artık ağa çorbasının yapımına geçebiliriz. Soyduğumuz patatesleri ufak ufak doğruyoruz. Bu şekilde tavla zarından biraz daha büyük olacak. İstediğimiz büyüklük bu. Şimdi artık çorbamızı pişirelim. Öncelikle tencereyi ateşe yerleştirdik. 2 su bardağı suyu bırakıyoruz. 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettik. Şimdi doğradığımız patatesleri bırakıyoruz ve patatesler pişene kadar haşlıyoruz. Patatesimiz yumuşadı. Şimdi tavuk suyunu ilave ediyoruz. Şöyle bir kaynama noktasına gelene kadar kaynatıyoruz. Patates haşlanırken biz de diğer malzemeleri hazırlayalım. Öncelikle yumurtamızı kıralım. Üzerine yoğurdu ve unu ekleyelim. Pürüzsüz bir hal alana kadar çırpalım. Et suyumuz da kaynamaya başladı. Hazırladığımız yoğurtlu karışıma bu kaynamakta olan sudan birkaç kaşık alıyoruz. Kesilmemesi için şöyle bir karıştırıyoruz. Sonra akıtarak ekliyoruz.
Şimdi bir taşım pişireceğiz. Ondan sonra üzerine yağını gezdireceğiz. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştıralım. Bu arka ocakta pişmeye devam etsin. Önde biz diğer malzemeleri hazırlayalım. Sıvı yağı ve öncelikle tabii yağlara koyuyoruz. Tereyağı ilave edelim. Birazcık daha tuz serpelim. Pul biber ve salça. Yağımız iyice kızardı salçayla biberle. Şimdi kaynamakta olan çorbanın üzerine gezdireceğiz. Karıştırmayacağız. Servis sırasında karıştıracağız. Şimdi kapağını da kapatalım ve bir 10 dakika dinlendirelim. Ağa çorbamız pişti, dinlendi. Servise sunacağız ama önce maydanozumuzu kıyalım. Sonra servis kasesine aktaralım. Şöyle bir miktar maydanozumuz var demiştik. İnce olarak kıyıyoruz. Şimdi artık ağa çorbamızı servise sunabiliriz. Mis gibi harika. Bir miktar da maydanoz serptik mi afiyetle yiyebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda yapımı kolay, lezzetli bir çorba tarifi daha paylaştık. Ağa çorbasının yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı diliyorum. Nice tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.